Efendim merhabalar. Ankara Altındağ'dan Meteks'in Altındağ Şubesi'nden hepinize hayırlı işler diliyoruz. Biliyorsunuz etkinliğimiz devam ediyor. Etkinliğimizin ikinci günündeyiz. Meteks bu etkinlikleri alışkanlık haline getirdi. Her iki ayda bir etkinlik yapıyor zaten. Efendim gelenler de bu etkinliklerden faydalanıyor. Tıpkı beyefendi gibi. Efendim merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok şükür biz de iyiyiz.
Nereden geldiniz efendim? Sizi tanıyalım.
Sincan'dan geldim. Hakan Işık, Sincan'dan geldim. Işık Mefruşat sahibiyim. Etkinlikten memnun kaldık. Tüm hızıyla devam ediyor.
Meteks'in etkinliklerini takip eder misiniz sürekli?
Evet, takip ediyoruz, geliyoruz.
Gelir misiniz buraya?
Çeşitlerini de beğeniyoruz. Size kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Efendim zaten Ankaralı olup da buraya gelmemek mümkün değil. Dün geldiğimizde ta Antalya'dan veya başka şehirlerden, Çorum'dan vesaire gelenler olmuştu. Meteks ayağınıza bir fırsat getirdi buraya şube açarak. Ee, teşekkür edelim mi? Meteks ailesine neler söylemek istersiniz? Bir anı bırakalım onlara.
Çeşitlerinden dolayı teşekkür ederiz. Özgüven, fiyat, ekonomi her açısıyla destek oluyor esnafa, küçük esnafa. Daha ne diyelim?
Güle güle satın diyelim.
Teşekkürler.
<laughs> Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, değerli sektör mensupları, biz burada bulunmaya devam edeceğiz. Etkinliğimiz dokuz Mayıs gecesine kadar devam edecek. Yani sizler akşam mağazalarınızı kapatınca dahi Meteks'in Ankara Altındağ şubesine gelebilirsiniz.